Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Rope Hero Vice Town'da görevler yapacağız. Hemen başlayalım. Başlıyoruz şu an arkadaşlar. Evet, başladık. İlk görev ne yapalım? Dur bir dakika. Nerede? Şunu yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk göreve geçtik arkadaşlar. Boss'la savaşacağım. Şunları alalım her şeyi. 50 tane alalım. Her şeyi fullleyelim. Nasıl olsa ileri arkadaşlar. Şunu da alalım. Bunlar lazım oluyor arkadaşlar. Tamam yeter. Başlayalım. Her şey 51 tane. Silahımızı seçelim. Ha, geliyor. Önce can basalım. Lan. Yanmıyor. Yandı. Lan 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 lan. Çok can götürüyor. Keşke can satın alsa ya. Canımız doluyor. Şimdi gelecek. Yakalım. İyi bomba attı. Canımız az. Hayır hayır hayır. Gelme. Ölecek canı yok. Öldü arkadaşlar. Şimdi zombi yapalım. Şimdi zombi yapıyoruz. Ya, her şeyden satın alalım.
Aldık her şeyden, başlıyoruz şimdi. Zombiler gelecek. Silah seçelim. Dur dur dur. Sıkamayı unut. Çat. Pat. Oğlum bu bomba hiçbir şey yaramıyor. Diğerinden ama. Vallahi donduruyormuş. Don. Bir dakika. Değil, bomba da işte. Babam bizim bombayı değiştirmemiz lazım.
Kapıya geldi mi?
Şimdi dondurdum da burada sıkıştım. Kaç. Kaç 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 kaç.
Şu kapıyı
Dondurdum bunları arkadaşlar. O dondurunca direkt ölüyorlar. Bu ne zaman bitiyor? Donduralım bunları. Lan ya. Lan lan lan. Mermi bitecek. Az kaldı. Yok. Öleceğiz canımız yok. Lan öldük. Kaç. Öldük ya. Şimdi başka bir görev yapalım. Buradan dur bir çıkalım. Buradan nasıl çıkacağız? Çıkmamız lazım. Ha, oradaymış. Şimdi çıktık buradan arkadaşlar. Şimdi bak hangi görev yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Bu kızı koruyalım. Buna bineceğiz. Şimdi gidiyoruz 100 metre ileri.
Biraz hızlanalım. Basalım şimdi. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Basalım. Geldik. Biz nereye gidiyoruz? <clears throat> Bas bas bas. Bu araba yavaş ya. Biz nereye gidiyoruz? Buraya geldik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız arkadaşlar ya? Bindik arabaya. Tekrar başlıyoruz. Tekrar deneyelim. Hızlıca deneyelim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Okey. Şimdi buraya geldim. Buraya mı geleceğim? Geldim. Arabadan indim. Ha. Arabadan inecekmişiz arkadaşlar. Ha bunlarla, ha bu kızla date'e çıkacakmışız öyle. Şimdi ne yapacağız? Bindik. Şimdi geri mi bırakacağız? Şimdi galiba geri aldığımız yere götüreceğiz. Görev olacak. Hemen götürelim.
Geldik arkadaşlar. Şimdi ineceğiz galiba. Evet, bu görev de oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Bunu yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Bu gitti. Bunu ne yapacağız? Çat. He, anladım. Lan üstünden gitti. 2 oldu. Çat. 3 oldu. Diğeri nerede? Gittikçe zorlaşıyor. Lan. Değsene. Ha, son. Nerede? Çat pat. Bu görev de bitti arkadaşlar. Şimdi diğer görevi yapalım. Şunu yapalım. Tekme mi atacağız? Ha, tekmeyle öldüreceğiz. Vay. Tekme atamıyoruz ki. Lan bir dur. Heh, oldu. Git bakayım. Çat. 3 tane daha. 1 2. Aşağı düşmesi lazım arkadaşlar. Çat. 3 oldu arkadaşlar. Bu görev de bitti. Şimdi şunu yapalım. Okey, okey. Taksi. Nerede bu taksi? Taksi nerede? Taksi orada. Taksi bekle ben. Taksi bekle. Taksi bende geç. Taksi beklemiyor.
Taksi aldım. Bay bay. Evet arkadaşlar, aldık. Basalım bakalım. Nasıl gidiyor? Ben bu haritayı takip ediyorum. İnşallah doğru. Şimdi gidiyoruz. Haritayı takip ederek ve buraya geldik. Bir dakika. Şu hala anlamadım. Ama dur yapacağım. Bin bin. Şuraya gidelim. Buraya geleceğiz. Sigara içiyor arkadaşlar. Bir görev de oldu galiba. Başka görev yapalım. Bunu sevmedim. Başka ne yapalım? Şu yarışı yapalım. Okey okey. Burada araba var kırmızı. <clears throat> Buna bineceğiz. Şimdi gidelim. Şimdi bununla mı yarışacağım? Şimdi ne yapacağım? Takip edeceğim. Görevi anlamadım bakın. Başka görev yap. Şu arabaya bakalım. Basıyoruz. Onların arabaları daha güzel. Hile. Bir de en arkaya aldılar beni. Sen git şuradan. Sen de git. Uy, araba güzel gidiyormuş. Evet. Kaçıncıyız biz şu an?
Bin. Oha. Abi bizim araba gitmiyor. Bas bas. Ya polis çık ya. Polis. Ah, polislerin hepsi peşime. Abi onların arabası da iyi. Ben saymıyorum. Ya polis ya bir git. Ya polis yüzünden kaybettik. Şimdi gel polis dolaş. Ya bir git. Kaçıncı şu an? Biz hangisiyiz? Biz ikinciyiz galiba. Başka görev yapalım. Bu neymiş? Bunu deneyelim. Oy. Bunu öldüreceğim mi? Gel bakayım. O öldüreceğim galiba. Tekme. Bir tekme daha ölmedi. Öldü. Gel benimle. Gel koş. Ha, bu beni koruyacak. Tarayın aslanlar. Lan. Benim adamım öldü. Tekrar, tekrar. Adamımı öldürdüler ya. Tekrar deniyoruz. Gel adamım. Geliyormuş. Şimdi adamım. Tara bunları. Bitti. Son. Tara bunları. Evet. Kazandık mı? Adamım gel adamım. Hey. Gel gel. Bu uyuyor ya. Koru beni adamım.
Adamımı öldürmeyin. Gel adamım. Adamım koş. İlk defa uyumuyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tamam. Mermi bitti. Mermi alalım. Adamıma karışmayın. Gel adamım koş. Bakalım uyuyorum. Gelsene. Ben yine uyuyor. Ben buradan geçebiliyor muyum? Adamım nerede? Adamım askerler. Adamım nerede yok? Adamım yok. Adamım tek başıma görevi tamamladım. İşte bu. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.